Ya gerçekten inanamıyoruz. Fora zeytin bulduk burada. Fora. Bizim hayatımızı kurtardı burada.
Bunları da çeksene tatlım.
Çünkü zeytin çok çok küçücük küçücük paketlerde satılıyor ve çok kötü tadı da. Ve de üstelik çok pahalı. Bakar mısınız? Burada da yeşil zeytin var ya. İnanamıyorum. O kadar mutluyum ki. O kadar mutluyum ki. Fora, fora, her taraf fora. Ve bakayım, yaprak bile var yani. Dolma yapmak için yaprak bile var. Geliyorum. Bir dakika. Evet, şu tarafa doğru dönelim. Allah'ım, kabak çekirdekleri. Oh my God. Pekmez. Aa, pekmez de mi var?
Evet, dut pekmezi bulsun yaşasın. Tahinimiz zaten var. Dut pekmezi süper.
Dut pekmezi mi alalım?
Evet.
Sence? Tamam, olur.
Ne alacağız? Yani. Şahane.
Tamam. Ya, üzüm pekmezi almayalım mı?
Ay, nerede üzüm pekmezi? Yok, dut pekmezi.
Tamam, şurada.
Ha, olabilir, fark etmez yani.
Sen bilirsin hangisini istiyorsan.
Dut pekmezi aldık yani.
Tamam. Tahinler. Tahin var ama evde. Daha önce bir şeyden bulmuştuk. Ne marketiydi o?
Ah, Uzak Doğu. Merhabalar. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?